Bir kıyıdan baktım dünyaya, ellerimde tuz, avucumda sedef. Bir mavilik, bir açıklık, özgürlük hasreti yüreğime vuruyor. Nerede, nerede insanlar? Dünyayı güzellik kurtaracak, bir insanı sevmekle başlayacak her şey. O üzüntü birden gelir, yağmurlu havalarda. Yeniden kurarım dünyayı ben, kederlerle, kimseler aşık değil mi bu şehirde? Dünyayı güzellik kurtaracak, bir insanı sevmekle başlayacak her şey. Hava, martılar, ışıklı şehir, sarhoş ediyor beni yosun kokusu. Hilesiz kucaklamak istiyorum, dünyayı, şehri ve seni. Dünyayı güzellik kurtaracak, bir insanı sevmekle başlayacak her şey.''